Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refi. Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz ve Balık burcundayız arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu sizlerden gelen soruları cevaplandırdım. Soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet sevgili balıklar, bakalım Şubat ayında hangi enerjiler içinde olacaksınız? Bakalım. Bir sabır çalıştıracaksınız ki sevgili balıklar. Ama sabrın sonu selamettir demiş atalarımız ve sizin için de öyle mi olmuş? Kesinlikle öyle olmuş. Evet, sabır çalıştırdığınız konularda artık hak ettiklerinizi alacağınız bir döneme giriyorsunuz. Şükrettiğiniz ve şükrettikçe şükredeceklerinizin arttığı bir dönem diyebilirim sevgili balıklar. Ve romantizm kapısı sonuna kadar sizin için açılacak. Var olan bir ilişkiniz varsa bu ilişkinin ciddi bir seviyeye gelmesi, hatta etrafta yankı uyandıracak gelişmelerin yaşanması durumu söz konusu. İlişkisi olmayan sevgili Balık burcundaki arkadaşlarım içinse aşk kapıda diyebiliriz. Kapıyı açın. Evet, hadi bakalım iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili sevgili balıkların olası yaşayacakları nelermiş Şubat ayında bir bakalım. Bakalım bakalım. Güneş kartıyla açtık. Çok güzel gelişmeler var. Harika. İnşallah böyle devam eder. Sevgili balıklar, evet çok mutlu olacağınız güzel gelişmeler var mı? Var dedi kartlarımız. İş, kariyer, para, maddiyat, terfi ile ilgili istediklerinize kavuşuyorsunuz sonunda. Hatta bununla ilgili bir kutlama da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, burada değnek dörtlüsüyle beraber işle ilgili, maddi konularla ilgili beklediğiniz haberler geliyor ve bunu kutlamaya <laughs> çıkabilirsiniz sevgili balıklar. Bir kısmınız içinse mal alma durumu da söz konusu. Evet, siz burada çok mutlusunuz. Şimdi iş haberi bekleyen arkadaşlarıma hemen ayın başında bu haberler gelecek diyebilirim. Evet, siz burada çok mutlusunuz, istediğinizi almışsınız ama iş yerinizdeki kişiler de arkanızdan kuyunuzu kazıyor mu? Kazıyor arkadaşlar. Ayağınızı kaydırmaya çalışan kişiler var. Dikkatli olun. Evet, ayın sonuna doğru da güzel gelişmeler devam edecek. Burada bir tılsım şövalyemiz var.
Olumlu gelişmeler ve olumlu haberler almaya devam edeceğiz ama bir kadına dikkat dedi burada kartlarımız. Özellikle Kova, İkizler, Terazi burcundan veya burcun karakteristik özelliklerini taşıyan bir kadın, iş yerinizdeki bir kadın size bazı konularda engel olabilir. Bu konuda dikkatli olmanız sizin için önemli. Sabrederseniz arkadaşlar ama hiç merak etmeyin, kariyerinizi burada sağlamlaştırabilirsiniz ve hiç merak etmeyin, maddi konularla ilgili sıkıntınız varsa bunlar da bitiyor. Evet, şöyle toparlayacak olursak Güneş kartıyla beraber zaten muhteşem bir açılım yaptık. Maddi konularla, işle, parayla ilgili, kariyerle ilgili kim ne haberi bekliyorsa bu güzel haber geliyor mu? Geliyor ve hatta bununla ilgili kutlamalar yapacaksınız. Ama dikkat edin, etrafta sizi çekemeyenler var. Ayağınızı kaydırmaya çalışan insanlar var. Özellikle bir kadına dikkat edin. Evet sevgili balıklar, bakalım aşka dair neler var Şubat'ta? Evet, Şubat ayında sevgili balık burcundaki arkadaşlarımızın aşkla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. Oo, İmparatoriçe ile açtık zaten. Evet, bir ikizler, yengeç burcu, boğa, başak, oğlak burcu veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda etkili olabilir sevgili balıklar. Kadersel bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim. Yine unutuyordum. Hemen romantik melekler destemizden de kart alalım. Hayatında hiç kimse olmayan sevgili balıklar. Evet, size imparatoriçe gibi davranacak birisi geliyor mu? Geliyor. Ruh eşim diyebileceğiniz, gerçekten beni anlayan, ruhuma dokunan birisi geliyor mu? Geliyor hayatınıza. Evet, hem de ne dedi? Çok yakında dedi sevgili arkadaşlar. Evet sevgili balıklar ne yapıyor? Dört nala tıkıdık tıkıdık geliyor. Şubat ayında hayatında hiç kimse olmayan sevgili arkadaşlarıma evet, Aşk geliyor, hem de dolu dizgin geliyor. Burada önemli olan ilişkinin belli bir güvenin ve bağımsızlık ve bağımlılıkla ilgili ince çizgilere dikkat etmeniz gerektiği, buralara ayarınızı iyi vermeniz gerektiği konusunda uyardı kartlar arkadaşlar. Gerisi gayet iyi. Halihazırda ilişkisi olan veya aklında fikrinde birisi olan sevgili arkadaşlarım. Evet, bu sıralar bu kişiden bir haber gelebilir mi? Gelebilir. Bu kişi hainlik yapmış, itlik yapmış arkadaşlar. Bir aldatma kartı var. Sizi birileriyle aldatmış olabilir veya yalan söylediği için bu aldatma kartı da bize çıkabilir. Ama diyor ki ben geliyorum. Aramızdaki durumları açığa çıkarmak, netleştirmek ve gerçekten tekrar bir arada olmak için geliyorum. Çelişkiler varsa bu kişide, kararsızlıklar varsa arkadaşlar ortadan kalkacak Şubat ayında artık ilişkiye bir netlik gelecek ve sıfırdan bir başlangıç söz konusu ve aşıklar kartıyla beraber. Eğer araya başkalarını soktuysa bu kişi, üçüncü kişiler varsa sizden yana bir seçim yaptığını söyleyecek, seni seçtim diyecek ve bir daha asla bırakmamak üzere size gelecek diyebiliriz. Ve burada dediğim gibi bir ruh eşliliği durumu da söz konusu olabilir. %30'unuz kadar arkadaşlar böyle bir enerji de var. Evet sevgili balıklar, Şubat ayı Burç Tarot yorum videonuz bu şekildeydi. Mart'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.